Yenge! Veysel'ler ne zaman gelecek? Kavurma yiyeceğiz mi bugün?
Hasbinallah, ne kavurmaymış ya? Öf!
Kavurma deyip geçme yenge ya. Günlerdir bunun ayağıyla yaşıyorum ya. Senin haberin var mı?
Sen yedin ya evladım.
E, o başka, bu başka.
Nerede kaldınız kardeşim? Öldük açlıktan. Midem sırtıma yapıştı vallahi billahi.
Bu komiyet boş mu nedir la?
Veysel, oğlum koyunlar nerede?
Koyunlar yok başkanım.
Nasıl yok la? Dağa mı kaçtı, inek mi içti, ne oldu? Nereye gittiler?
Kaybettik.
Nasıl olur? Nasıl? Belliydi böyle olacağı. Bunları bir çöp bile emanet.
Kim karşılayacak bizim zararımızı kardeşim?
Nasıl olur ya? Ahali durun. Durun bir. Veysel ustamla Ramazan eniştemin hiçbir suçu yok. Tüm kabahat benim. Koyunlar benim yüzümden kaçtı. Yani linç edecekseniz beni edin. Buyurun.
Ana. Ya bizim Zobor Fareli köyün kavalcısı mı olmuş? Ne olmuş la?
Koyunlu kasabanın kavalcısı desen daha doğru.
Allah'ım ya.
Allah, müstakbel kavurmalar da geldi. <laughs> Yaşasın.
Ahali! Vallahi kusura kalmayın. Biraz geç kaldık. Koyunları falan bir gezdirelim falan dedik.
Oğlum kaval nereden aklına geldi lan?
Ee amcaoğlu bir tutam akıl, bir tutam Ramazan diye boşuna demiyorum ben. Anlaşmamızı unutmadın değil mi?
Ne anlaşması?
Veysel'le bir anlaşma yaptıydık da. Koyunları ilk kim getirirse Almanya'ya o gidecek diye.
Sen gidiyorsun yani.
Ben ailemiz için bir şey yapmak istiyorum Asuman. Biz yolda gelirken iki tane kardeş gördük de bir tane böyle dükkan için birbirlerini yiyorlardı. Biz Veysel'le Taner'le hiç birbirimizi yemedik Asuman. Bizim için tek konu ufak bir fedakarlık meselesi. Onlar benim için çok fedakarlık yaptı. Şimdi sıra bende. Sıra bizde Asuman. Fedakarlık sırası bende şimdi. Bizim küslüğümüz de sevgimizden, kızgınlığımız da sevgiden be amcaoğlu. Biz kardeşten öteyiz be amcaoğlu. Biz kardeşten çok öteyiz.
Biz kardeşten çok öteyiz oğlum.
Kurban paylaşmak demekti. Kurban fedakarlık demekti. Ben bunu o gün çok iyi anladım. İnsan adayamadıktan sonra kendini bir sevdaya, o sevda mıdır ya? İnsan vazgeçemedikten sonra kendinden, vazgeçemedikten sonra isteklerinden ve arzularından, o sevda mıdır? Sevda demek, acı çekeceğini bile bile düşmek demek yollara. Sevda demek sıcak yatağından vazgeçip zora talip olmak demek değil midir? Sevda demek fedakarlık demek. Kendini kurban etmek belki İsmail gibi.
Sevda demek ne pahasına olursa olsun vazgeçmemek sevdandan. Kurbiyet demişti dedem. Yakınlık demekti. Kurbiyet. Bir kurban bayramında yakınlaştırdı hepimizi. Birbirimize bağladı sıkıca. Bir kurban bayramında vazgeçtim ben. Vazgeçtim Gedelli'den. Çocukluğumdan, hatıralarımdan. Bana da yol göründü.